Selam dostlar, ben Erol. Bu videoda İtopya'nın işbirliğiyle birlikte sizlere çok güzel bir O E M paket hazırladık. Bu O E M paket uygun fiyatlı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bütçeniz kısıtlıysa bu O E M paketi alarak gündelik kullanımda çok güzel bir performans alabilirsiniz. Hem de yeni nesil bir ekran kartı kullandığımız için güncel bütün oyunları ve zorlayıcı işlemlerin altından rahat bir şekilde kalkabilirsiniz. Peki O E M paket nedir diye sorduğunuzda burada sizlere önerdiğim bütün parçalar kutulu bir şekilde geliyor ve her bir ürünün de kendi kutusuyla beraber garantisi bulunuyor ve bu parçaları teker teker biz birleştiriyoruz. Bu şekilde O E M paketi satın alabiliyorsunuz. Aşağı tarafta da linki bulunuyor. İsterseniz direkt bu sizlere önerdiğim O E M paketi alabilecekken isterseniz de yine özelleştirme de yapabilirsiniz. Şimdi parçalara da geçmek gerekirse teker teker parçalardan birazdan bahsedeceğim ve bu O E M paketi birleştirdiğimiz zaman nasıl bir performans veriyor en son tarafta da sizlere oyun performansı olarak göstereceğim. Şimdi ilk önce bütün parçaları bir yan tarafa alayım. Kamera açısını da düzleştireyim. Tekrardan karşınıza geliyorum. Bütün parçaları yan tarafa koydum. Artık gelin parçalar hakkında teker teker konuşalım. İlk olarak işlemci kısmına baktığımızda burada i beş on iki bin dört yüz F işlemcisi kullanılmış. F ibaresiyle birlikte bu sisteme harici bir ekran kartı takmamız gerekiyor. Ekran kartı zaten mükemmel. Birazdan oraya geleceğiz. Bunun yanında bu işlemcimizin temel frekansına baktığımızda iki nokta beş gigahertz hızlarında çalışıyor. Frekansını da arttırdığınızda maksimum dört nokta dört gigahertz'lere kadar çıkabiliyor. Ayrıca içerisinde altı çekirdek on iki threadlik bir yapı bulunuyor. Bunun dışında D D R beş olarak üç bin iki yüz megahertz'leri destekleyebiliyor. Peki bu işlemci bu sistem için nasıl diye sorduğunuzda bence bu fiyat skalasında bir sistem için yeterli bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Ekran kartı da üst düzey R T X beş bin doksan vesaire olmadığı için darboğaz gibi sorunlar da olmayacak. İkisi uyumlu bir şekilde çalışacak. Peki işlemciyi taktığımız anakartımız hangi model? Asus'un Prime H altı yüz M F modeli ve bu anakartımızın fiyat performansı olduğunu söyleyebilirim. İlk olarak micro A T X yapı ile birlikte geliyor. Bunun dışında çift kanal üç bin iki yüz megahertz RAM'leri destekleyebiliyor. Maksimum altmış dört gigabayta kadar RAM takabiliyorsunuz. Bizim zaten RAM'lerimiz çift kanal olarak geliyor. Bundan da birazdan bahsedeceğim. Ayrıca üzerinde totalde altı tane U S B tip A girişi var. Bunlardan iki tanesi U S B üç nokta iki Gen biri desteklerken geri kalan dört tanesi ise U S B iki nokta sıfır ile birlikte geliyor. Ayrıca depolama kısmına baktığımızda iki tane SATA yuvası bulunuyor bu anakartımızda. üç nokta sıfırı destekliyor. Sistemimizin içerisinde bulunan M iki S S D'yi de takmak istediğimizde yine bunun yuvasının bulunduğunu söyleyebilirim. Direkt anakart üzerine yerleştirerek klipsini de taktıktan sonra M iki S S D'nizi direkt bu sistemde kullanabiliyorsunuz. Anakart kısmı da bu şekildeyken ekran kartına hemen geçmek istiyorum ama onu sona saklayacağım. Şimdi RAM'lerimize baktığımız zaman Lexar'dan iki çarpı sekiz olacak şekilde on altı gigabaytlık RAM'lerimiz geliyor. Bu RAM'ler maksimum üç bin iki yüz megahertz'i desteklerken C L değeri ise on sekiz olarak geliyor. Üzerinde bulunan soğutma blokları ile de birlikte RAM'lerimiz aşırı derecede ısınmadan performanslı bir şekilde çalışabiliyor. Depolama kısmında ise Kioxia markasından beş yüz gigabaytlık M iki S S D'yi kullandık. Bu S S D'nin okuma yazma hızlarına baktığımızda okuma tarafında saniyede iki bin yüz megabayt okuma yaparken yazma tarafında ise saniyede bin yedi yüz megabayt olacak şekilde karşımıza çıkıyor. Yine bu sistem için yeterli bir S S D olduğunu söyleyebilirim. SATA yuvalarından da isterseniz sonradan yükseltme yapabilirsiniz ya da isterseniz direkt M iki S S D'yi sonradan değiştirebilirsiniz. Şimdi kasamızı da geçtiğimiz zaman Phason'ın F altı modelini kullandık. İçerisinde altı yüz elli wattlık güç kaynağı bulunuyor. seksen Plus Bronze sertifikası ile birlikte geliyor. Ön tarafta üç tane fan bulunuyor. Bunlar adreslenir bir şekilde R G B desteklerken arka tarafında ise bir tane tahliye fanı var. Bu da yine adreslenebilir, yani A R G B olarak geliyor ve bu adreslenebilir R G B ayarlamak için de kasamızın kutusunun içerisinde kontrolcü çıkıyor. Kontrolcü bağlantılarını sağladıktan sonra kasamızın bütün R G B efektini kontrolcü üzerinden kontrol edebilirsiniz. Ayrıca ön tarafındaki tasarım bence çok hoş olmuş. Yani özellikle bir ışık yansıması vesaire olduğu zaman ön taraftaki tasarım çok güzel duruyor. Bunun yanında kasamızın soğutma kısmında yine başarılı olduğunu söyleyebilirim. İçerisi ferah bir şekilde çalışıyor ve kesinlikle diğer bileşenlerde bir ısınmaya sebep olmuyor. Isınma konusundan bahsetmişken işlemcimizde stok fan kullanmadık. Burada Phasm markasının A bir fanını kullandık. Bu fanımızın içerisinden bir tane termal macun çıkıyor. Direkt işlemcimizin üzerine sıkarak üzerine oturtturuyoruz. Ayrıca R G B'li şekilde gelirken on iki santimlik bir büyüklüğe de sahip olduğunu söyleyebilirim. Normal stok fanlara göre biraz daha güzel soğuttuğu için oyun arkasında ya da işlem yükü işlemcide olduğu zaman çok fazla ısınmadığı için performanslı bir şekilde işlemcimiz çalışabiliyor. Şimdi gelelim en sevdiğimiz kısma, ekran kartına. Burada Asus markasından R T X beş bin elli ekran kartı kullandık. Bu ekran kartımız en son çıkan ekran kartlarından bir tanesi. Yani şu an fiyat performans sistemde en mantıklı ekran kartı buydu ve biz bu O E M pakette bu ekran kartını tercih ettik. Peki bu ekran kartının özellikleri neler ve performansı neler? Gelin biraz bahsedelim. Öncelikle üretim teknolojisi olarak beş nanometrelik üretim teknolojisiyle birlikte geliyor ve ayrıca Blackwell G P U mimarisini burada kullanmışlar. İçerisindeki bellek sekiz gigabayt olarak gelirken D D R altıyı destekliyor. Maksimum çalışma değeri ise yüz otuz watt olarak gelirken zaten kasamızın içerisinde altı yüz elli wattlık bir güç kaynağı var. Her türlü bu ekran kartı için yeterli olacaktır. Temel frekans kısmında iki bin üç yüz on yedi megahertz'i desteklerken overclocklu şekilde iki bin altı yüz yetmiş yedi megahertz'lere kadar çıkartabiliyorsunuz. Bunun dışında içerisinde iki bin altı yüz elli tane gölgeleme ünitesi varken ışın izleme tarafında ise yirmi tane birimi bulunuyor. Yapay zeka tarafında ise seksen tane birimin olduğunu söyleyebilirim. Yani ekran kartımız bu şekilde. Oyunlar kısmında da gerçekten güzel bir performans veriyor. Özellikle R T X beş bin serisinin getirdiği D L S S dört teknolojisiyle birlikte bence çok güzel bir deneyim yaşatıyor. Işın izleme özelliği de mükemmel. Eğer ki oynadığınız oyun bu ışın izleme özelliğini destekliyorsa oyunlarda çok güzel bir hava yarattığını belirtebilirim. Şimdi gelelim sistemimizi hızlı bir şekilde toplayalım. Ardından direkt oyun performansına geçeceğiz. İlk olarak anakartımızı ve işlemcimizi yerleştirdik. Üzerine de gördüğünüz gibi fanımızı koyduk. Tek yapmamız gereken şey arka taraftaki bağlantıları sağladıktan sonra ekran kartını yuvasına oturtturuyoruz. Çift kanal RAM'leri de taktıktan sonra M iki S S D'sini direkt anakartımızın üzerine yerleştiriyoruz ve bütün bağlantıları düzgün şekilde yaptıktan sonra da Güç tuşuna bastığımız zaman artık sistemimiz hazır hale geliyor. Oyun performanslarına da baktığımızda öncelikle e-spor oyunlarından bir tanesi C S ikide en düşük ayarlarda bin seksen p'de burada iki yüz elli F P S'leri ortalama olarak verirken yüksek ayarları aldığımızda ortalama olarak burada yüz yetmiş dört F P S'leri bizlere verebildiğini söyleyebilirim. Fortnite'a da geldiğimizde burada bin seksen p'de performans modu açtığımızda, yani en düşük ayarları açtığımızda ortalama olarak üç yüz F P S'leri verebiliyor. Hogwarts'ta ise bin seksen p ultra ayarları aldığımızda bize verdiği F P S değeri ortalama olarak söylemek gerekirse seksen seksen beş F P S civarlarındayken P U B G'de en düşük ayarlarda ortalama olarak iki yüz elli F P S'leri verebiliyor. Eğer ki yüksek ayarları alırsanız da ortalama olarak yüz altmış F P S'leri alabiliyorsunuz. En zorlayıcı oyunlardan bir tanesi R D R ikide ise bin seksen p ultra ayarları aldığımızda burada ortalama olarak yetmiş F P S'leri verebiliyor ve R D R iki için güzel olduğunu söyleyebilirim. Hogwarts'ta da güzel bir hani F P S değeri vermişti. Bunda da güzel bir F P S değeri verdiğini söyleyebilirim. Yine zorlayıcı oyunlardan bir tanesi Rust'ta ise yine ultra ayarlarda bin seksen p'de yetmiş yetmiş beş F P S'leri verirken Silent Hill ikide ise yine ultra ayarları aldığımızda bu da ayrıca zorlayıcı oyunlardan bir tanesi, ortalama olarak elli F P S'leri sizlere verebiliyor. En sevdiğim oyunlardan bir tanesi Cyberpunk iki bin yetmiş yedide ise yine yüksek ayarlarda bin seksen p çözünürlükte bizlere verdiği F P S değeri ortalama olarak yetmiş beş F P S. Yani yine aynısını söyleyeceğim. Bu tarz bir oyun için güzel bir F P S değeri. Ayrıca en popüler e-spor oyunlarından bir tanesi olan Valorant'ta ise bin seksen p ultra ayarları aldığınızda bize verdiği F P S değeri ortalama olarak dört yüz F P S civarlarındayken bu F P S değeri bence mükemmel. Yani özellikle aldığınız monitördeki ekran yenileme hızınız yüksekse bu tarz oyunlarda gerçekten çok güzel bir deneyim yaşatıyor. Ve genel olarak da oyun performansları hakkında şunu söylemek gerekirse genellikle hikayeli oyunlarda altmış F P S üstü kesinlikle yeterli oluyor. Ama bu tarz e-spor ya da online oyunlarda maalesef ki biraz yüksek F P S gerekiyor ve bu ekran kartıyla bu işlemcinin birleşimiyle birlikte yüksek F P S değerlerine bence bu fiyat skalasında güzel bir şekilde ulaşabiliyoruz. O E M paketimiz bu şekildeydi. Ben bu paketin gerçekten fiyat performans olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi aşağı taraftaki linkten bu sisteme gidebilirsiniz ve değiştirmek istediğiniz bir parça varsa direkt aşağı taraftaki linkten kendinize göre özelleştirip satın alabilirsiniz. Kısaca da video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.